Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu e, ekranımızda görmüş olduğunuz üzere e, background'da yansıyan e, sahnemizde bolca ışık kaynağı bulunmakta. Bu yüzden e, background'da e, etki ediyor. Şöyle açacak olursak ekranımızda görmüş olduğunuz üzere birçok e, ışık kaynağı var. Bu yüzden background'da etki ediyor. Şimdi e, buradan nasıl kurtulacağımızı e, size göstereceğim. Bunun için ilk başta e, shading e, penceresinde olmamız gerekiyor. Shading penceresinin alttaki pencerelerden e, World kısmına geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere sahnemizde bir tane H D R'ımız bulunmaktadır. E, şimdi işlemimize geçiyoruz. Burada başlangıçta e, bir tane e, Mix Shader açacağız. Node Editor'de e, node eklemek için e, Shift A'ya basılı tutuyoruz ve bırakıyoruz. E, burada istediğimiz node'u aktif hale getireceğiz şimdi. Mix Shader'a bastık. Burada e, background ve world output'a ortasından getirmek için buraya bir sefer tıklıyoruz. E, buradan sonra e, e, bir tane daha background node'una ihtiyacımız var. Çünkü e, yaptığımız işlem sırasında e, background e, color'a ihtiyacımız olacak. Bu yüzden e, buradaki background'a basıp Shift D yardımıyla kopyalıyoruz. Bunu da e, Mix Shader'ın alt kısmına bağlayacağız. Görmüş olduğunuz üzere ekranda e, mavi bir renk belirdi. E, aslında bu e, sahnemizin her yerine dağılmış durumda. Fakat burada bir mesh olduğu için e, göremiyoruz şu an. E, mesh'i şu an kaldırmayacağım. Etkisini görebilmek için e, sahnede dursun. Fakat en son kaldırmamız gerekiyor. Burada e, şu an son node'umuz olarak e, ekranda Shift A'ya basıp Light Path node'unu ekliyorum. Bunu da en üst kısmından tutup e, Mix Shader'a bağlıyorum. Şu an görmüş olduğunuz üzere bir fark olmadığını düşünüyoruz. Fakat e, sahnemizin arkasında bulunan mesh e, mesh'in aslında e, hala e, etkilendiğini görüyoruz. Bu yüzden bunu e, render ve ön izleme için kaldırıyoruz.
Şimdi daha iyi görebilmek için background rengimizi siyaha dönüştüreceğim. Ve görmüş olduğunuz üzere e, objelerin dışında sahnenin e, hiçbir yerinde ışık bulunmamaktadır. E, böyle bir görünüm elde etmek için e, izlediğimiz yolu e, yapmalısınız. Tabii farklı yöntemler de vardır. Fakat e, bu yöntem de e, güzel bir yöntem. Buradan isterseniz farklı böyle değişik güzel bir renk seçebilirsiniz. Dersimizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir başka Blender dersinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.